Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Ayet-el Kürsi'yi okuyacağız. Bakara suresinin 255. ayeti. Burada önce ben direkt okumaktan ziyade nerelerde hatamız olabilir, nerelerde yanlışımız, en fazla karşılaşılan yanlışlar vardır. Onları da değineceğim ilk önce. Onu hallettikten sonra da inşallah okumaya geçeceğiz. Evet, devam. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Şimdi burada ara duraklar var. İster birinde dururuz, ister ikincisinde dururuz. Fark etmez, geçebiliriz. La ilahe illahu. Eğer burada duracaksak hü şeklinde vav harfini okumadan duruyoruz. Hü. Eğer geçeceksek hüvel hayyül gayyüm şeklinde burada durabiliriz. Tabi daha önceden göndermiş olduğum bu kalın harfler, ince harflerle alakalı çalışmada da bahsetmiştik. Y harfi ince bir harftir. Gayyum yok. Gayyum değil. Gayyum veyahut da şu harfe kef demek yine olmaz. Kayyum olmaz. Gayyum şeklinde söylüyoruz. Devam edelim. La te'huzuhu. Buradaki ha'yı belli edeceğiz. Noktası olan ha'dır. Hışırtılı, boğazdan hışırtılı bir ses gelecek. Hu, hu, huzuhü. Sinetün ve la nevm. Burada öğrenmiştik daha önceden. Bir tecvidimiz var, ona dikkat edeceğiz. İki ötreden sonra vav gelmiş. Yani tenvinli bir harften sonra şu dört harf y, mim, nun, vav harfinden birisi gelirse ne yapıyorduk? Birleştiriyorduk kısaca anlatmam gerekirse. Sinetü ve la nevm şeklinde duruyoruz. Burada yine bir durak var. T durağı. Burası biraz karışık çıkmış. Nevm şeklinde duruyoruz. Devam edelim. Lehü ma fis semavati ve ma fil arz. Burada şu harfe dikkat etmemiz gerekiyor. Şu harfe. Niye? Bu harfi belki ilk başta elif ba'yı öğrenirken lat diye öğrenmiş olabiliriz. Ama ben bunu sınıfta defalarca anlattım. Lad harfidir bu. Nasıl çıkartıyoruz biz bunu? Nasıl telaffuz ediyoruz? Dilimizin yan tarafını yan azı dişlerine, ister sağ ister sol, azı dişlere sürterek r, r, bir la, kalın bir la sesi çıkartıyoruz. Yani fil ard değil, fil ar şeklinde.
Devam edelim. Men zellezi. Şuradaki z'ler şöyle çıkalım. Evet. Men zellezi. Şuradaki z'nin peltek olmasına dikkat edelim. Yani dilimizi hafiften çıkartıyoruz. Men zellezi yeşfe'u yeşfe'u indehu. Buradaki uzatmaya yine dikkat ediyoruz. İlla bi iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Yine buraya çok dikkat edeceğiz. Ha'yı hışırtılı bir şekilde boğazdan çıkartmaya. Ha, ha değil. Halfehum. Ve la yuhidune. Yine iki tane kalın harf üst üste. Yuhitüne şeklinde bir telaffuzda bulunursak yanlış olur. Yuhidune. Bir şeyin min. Yine az önce yukarıda bahsettiğim gibi iki esre yani tenvin. Tenvinden sonra dört harften bir tanesi gelmiş. Neydi bu dört harf? Y, mim, nun, vav harflerinden bir tanesi geldiği için, yani mim harfi geldiği için bunu şuna bitiştiriyoruz. Birleştiriyoruz. Birbiri içerisine katıyoruz. Nasıl okuyoruz? Bir şeyin min ilmihi uzatıyoruz yine. İlla bimâ şâ şeklinde burada duruyoruz. Durak var burada, ara durak. Ne yapıyoruz? Sanki duraklarda son harfin cezimi varmış gibi birleştirerek durulur. O da elif harfi ünlü sesli bir harf olduğu için şöyle durulur. Şâ, yani nefesi tıkıyoruz adeta. Şâ şeklinde. Devam edelim. Vesi'a, şurada. Vesi'a kürsiyyühü's semavati vel arz. Yine buradaki duruşa dikkat. Yukarıda da vardı az önce. Vel arz. Ve la ye'uduhu hifzuhuma hifzuhuma ve huvel aliyyül azim. Yine buradaki z önemli. Azim değil. Kalın bir harf. Azim, zim. Hatta hafiften bir pelteklik vardır bu harfte. Hafiften dilimizi dişlerimizin arasından çıkartırız. Azim şeklinde okuruz. Evet. Şimdi hepsini bir defada okuyalım şöyle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa hu. El hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhidûne bişey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyühü's semâvâti vel ard. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ. Ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm.